Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber porsiyonluk kol böreği yapacağız. Ben yarın için gelecek olan misafirlerime porsiyonluk hazırlıyorum. Siz daha bezelerinizi büyük tutarak kol böreğinizi büyük yapabilirsiniz. Ben porsiyonluk yapacağım bugün. Kol böreğimizin yapımına derin bir kasemizin içerisine 7 su bardağı unu alarak başlıyorum. 7 su bardağı unu kasemin içerisine aldım. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettikten sonra da kasemin içerisinde ılık suyum var. Yavaş yavaş yoğuracağım. Porsiyonlu kol böreği için gerekli olan hamurumu yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Toplamda 2 su bardağı su aldı. Şimdi bir 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum hamurumu. 15-20 dakika sonra da hamurumu alıp açma işlemine başlayacağız. Hamurumu 15-20 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum güzelce. Parçalara ayıracağım. Ben porsiyonluk kol böreği yapıyorum. İsterseniz bezelerinizi büyük tutarak büyük kol böreği yapabilirsiniz. Pastanelerdeki gibi. Ben biraz küçük küçük yapacağım misafirlerim için. Hamurumu bezelere böldüm. 20 adet yumurta büyüklüğünde bezem çıktı. Şimdi başlıyorum açmaya tek tek. Tezgahımın üzerine biraz unumu alıyorum. Tabak büyüklüğünde açmamız kafi. Bu kadar bu kadar. Pasta tabağı büyüklüğünde açmamız kafi. Zaten bezelerimiz küçük küçük. Şöyle bir tepsim var. 150 gram kadar erittiğim katı yağım var. Bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ederek içerisine karıştırıyorum. İlk önce tepsimin altını yağlayacağım. Birazcık.
Daha sonra üzerine hamurumu koyuyorum. Hamurumun üzerine tekrar yağlıyorum. Her yerine gelecek şekilde yağlanması gerekiyor. Bu kadar kafi. Şimdi diğer hamurumu açmaya geçiyorum. Tekrar bir bezemi alıyorum. Tezgahımı unlayıp bezemi açacağım. Bu kadar olması kafi. Şöyle göstereyim. Fazla ununu sildikten sonra tekrar tepsime üst üste yerleştireceğim. Tekrar yağlayacağım. 20 bezemin hepsini bu şekilde yapana kadar da işleme devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi aklıma gelmişken de videomun devamına şöyle bir şey eklemek istiyorum. Eğer bezeleri hızlı açamıyorsanız ilk önce bezeleri açıp biriktirmenizi, sonra yağlamanızı tavsiye ederim. Çünkü bezelerin eşit bir şekilde bekleyip eşit bir şekilde açılması için bu gerekli olan bir durum. Aklıma geldiği için bezeleri biriktirdim. Onun için size bu durumu da göstermek istedim ayrıntılı bir şekilde. Hepsini açtım. Eğer bezeleri yavaş açıyorsanız eğer, hepsini açtım bezelerimin. Önüme aldım bezelerimi, tek tek alıp tepsimin içerisine yağlıyorum. Bu durumla ilgili sıkıntı yaşayacak olanlar olur. Şimdiden bunun bilgisini de vermiş olalım. Çünkü bezeleri eğer yavaş açarsanız ve yağlayıp tepside bıraktığınız bezeler üsttekilere nazaran alttakiler daha fazla beklerse bu sefer de fazla ince veya zor açılım gibi bir durum olabilir. Bunların da bir bekleme süresi var çünkü yağın içerisinde. Onun da bilgisini verdikten sonra hepsini böyle sırayla yağlıyorum. Hamurlarımın hepsini açtım, yağladım, üstünü de streçledim hava almaması için. 1 saat kadar hamurlarımı dinlendireceğim. Daha sonra mutfak tezgahında açma işlemine geçeceğiz. Kıymalı iç harcım için gerekli olan 400 gram kıymamı tavamın içerisine aldım. Güzelce kavuracağım. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Ocağımın altını açacağım. Kıymamı kavuracağım.
400 gram kıymamı sade bir şekilde tavamda biraz yağla kavurdum. Suyunu salıp çektikten sonra altını kıstım. 2 orta boy soğanım var. Kıymamın içerisine alacağım. Kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarımı kıymamla beraber iyice kavurdum. Kavurduktan sonra baharatlarımı ilave edeceğim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, kekik, nane, 1 çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Hemen şöyle bir çevirip yarım yemek kaşığından birazcık fazla salça ilave ediyorum. Salçamı da kavuracağım. Kıymalı iç harcım hazır. Altını kapatıyorum. Soğuması için bir kenara alacağım. İyice soğuduktan sonra da diğer geri kalan işlemlerimize devam edeceğiz. Açmış olduğumuz bezelerimiz 1 saat kadar dinlendiler. Şimdi strecini alıyorum üzerinden. Hazırlamış olduğum kıymalı iç harcım, bir de peynir harcım var. Şimdi tezgahımı birazcık yağladıktan sonra hamurlarımı tek tek açacağım. İlk önce tezgahımı biraz yağlıyorum. Böyle katlayarak hamurunuzu alabilirsiniz. Hamurum iyice gevşemiş, kendine bıraktı. Kolay bir şekilde açacağım inşallah. Bu şekilde esneterek hamurunuzu genişletiyoruz. Olabildiği kadar ince açmaya gayret edelim. Ufak tefek yırtıklar olabilir. Onlar problem değil.
Genişletebildiğiniz kadar hamurunuzu genişletin. Gördüğünüz gibi hemencecik açıldı hamurum. Gayet kolay bir şekilde açılımı var. Tereddüt etmeyin bu hamuru yapmak için. Herkesin yapabileceği, becerebileceği bir hamur türü. Şöyle içerisine uçlarından tutarak katlıyorum biraz. Daha sonrasında kıymalı harcımdan içine koyacağım. Bu şekilde. Bu şekilde kenarlarını içeri alıyorum biraz. Şimdi yuvarlayarak gideceğim. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir kol böreği elde etmiş olduk. Bu porsiyonluk. İsterseniz bezelerinizi büyük tutarak yaprağınızı daha geniş açabilirsiniz. Daha büyük kol börekleri elde edebilirsiniz. Ama bu işlemi yapmak için geniş bir masanın üzerinde yapmanız gerekiyor. Mutfak tezgahı yeterli gelmeyebilir, bilginiz olsun. Eğer biraz daha bezelerinizi büyük tutacaksanız hiç mutfak tezgahında bu işe kalkışmayın. Şöyle göstermek istiyorum. Kol böreklerim hazır arkadaşlar. 3 tane yumurta sarım var. İçerisine biraz sıvı yağ ekledim. Şimdi üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarılarımı sürdüm. Şimdi fırına. Evet, kol böreklerim hazır arkadaşlar. Nar gibi kızardılar. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Çıtır çıtır. Çok sıcaklar henüz.
Şöyle göstereyim. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Yıllardır denediğim bir tarif. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Herkese şimdiden kolay gelsin.